Gözü görmeyen ama belki de dünyanın gelip geçici bir yer olduğunu herkesten iyi bilen şair, yedi yaşındayken yaşıtlarının canını alıp götüren çiçek hastalığı ona cömert davranmış, sadece gözlerini almıştı. Güzelliği dillere destan ilk eşi Esma ise komşusu Hüseyin'le kaçtığında yorulup dinlenirken ayakkabısında bir tomar para ve bir not bulur. Ünlü halk ozanı eşinin kaçacağını anlamış, ona para ve not bırakmıştı. Notta, gittiğin yerlerde kendini ezdirme, bu para senindir. Ha bir de güzelliğin on para etmez, bu bendeki aşk olmasa yazıyordu. Mizahi yönde güçlüydü şairin. Bir gün taşa takılıp tökezlediğinde, ulan taş, ben körüm sen benden de körsün demişti. Evet Veysel, beni hor görme kardeşim diyen Aşık Veysel. Beni hor görme kardeşim. Sen altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben sac mıyım? Ne var ise sen de bende, aynı varlık her bedende. Yarın mezara girende sen toksun da ben aç mıyım?